Sonuç olarak avcı toplayıcı toplumlarda savaşın rolünün ne olduğuna dair bir mesele de mevcuttur. Bazı araştırmacılar eski avcı toplayıcı topluluklarını barışçıl olarak hayal ederken savaş ve şiddetin de ancak tarım devriminden, insanlar özel mülkiyet edinmeye başladıktan sonra ortaya çıktığını iddia ederler. Diğer araştırmacılar ise eski avcı toplayıcı yaşantısının olağanüstü zalim olduğunu ve şiddet içerdiğini öne sürerler. Her iki düşünce de gerçeğe, zayıf arkeolojik kalıntılarla ve günümüz avcı toplayıcılarının antropolojik gözlemleriyle bağlıdır. Adeta gökyüzüne inşa edilmiş şatolardır. Antropolojik bulgular merak uyandırıcı fakat sorunludur. Günümüzde avcı toplayıcılar genellikle Kuzey Kutbu civarı ve Kalahari Çölü gibi izole ve yerleşime uygun olmayan bölgelerde yaşamaktadır. Ve buralarda nüfus yoğunluğu düşük olduğundan diğer insanlarla savaşma ihtimalleri de çok düşüktür. Ayrıca avcı toplayıcılar son zamanlarda modern devletlerin otoritesi altına girdiklerinden büyük çaplı çatışmalar da önlenmiştir. Avrupalı araştırmacılar büyük ve yoğun nüfuslu ve bağımsız yaşayan avcı toplayıcıları yalnızca iki kez gözlemleme şansı buldular. Bunlardan birincisi on dokuzuncu yüzyılda Kuzey Amerika'nın kuzeybatısında, ikincisi ise on dokuzuncu yüzyıl sonları ve yirminci yüzyıl başında Kuzey Avustralya'daydı. Hem Amerikan yerlilerinde hem de Avustralyalı aborjinlerde sık sık silahlı çatışma olduğu gözlemlendi. Yine de bunun zamandan bağımsız bir olgu mu yoksa Avrupa emperyalizminin bir sonucu mu olduğu tartışmalı bir konudur. Arkeolojik bulgular hem az hem de netlikten uzaktır. On binlerce yıl önce gerçekleşmiş bir savaştan günümüzde hangi ufuk açıcı kanıtlar kalabilir ki? Üstelik o zamanlar istihkam duvarları ve kafeler yoktu. Toplar, top mermileri, hatta kılıç ve kalkan bile yoktu. Eski bir mızrak ucu savaşta da kullanılmış olabilirdi, avcılıkta da. Fosilleşmiş insan kemikleri de olup biteni anlamak açısından aynı derecede zorluk çıkartır. Kemikteki bir kırık, bir savaşın izlerini gösteriyor olabileceği gibi bir kazayı da gösteriyor olabilir. Ayrıca kemikte kırıklar ve kesikler olmaması birinin vahşice öldürülmediğini de kanıtlamaz. Ölüm, kemikte iz bırakmayan yumuşak dokuların zedelenmesiyle gerçekleşmiş olabilir. Bundan daha önemlisi, sanayi dönemi öncesi savaşlardan ölenlerin yüzde doksanından fazlası silahlardan ziyade açlık, soğuk ve hastalıklardan ölüyordu.
otuz bin yıl önce bir kabilenin komşu kabileyi yenerek onu avlanma sahasından kovduğunu hayal edin. Farz edin ki son savaşta yenilen kabilenin on üyesi öldürüldü. Bir sonraki yılda aynı kabilenin yüz üyesi açlık, soğuk ve hastalıklardan öldü. Bu yüz on iskeleti ortaya çıkaran arkeologlar bütün bu ölülerin bir doğal felakete kurban gittiği yönde kolaycı bir çıkarım yapabilirler. Bu kişilerin hepsinin acımasız bir savaşa kurban gittiğini nasıl bilebiliriz? Arkeolojik bulgulara dikkatli bir şekilde yakından bakabiliriz. Portekiz'de tarım döneminin hemen öncesinden kalma dört yüz iskelet üzerinde yapılan bir araştırmada iskeletlerden sadece ikisinde açık şiddet izleri tespit edildi. Aynı dönemden kalma İsrail'deki dört yüz iskelet üzerinde yapılan araştırmalarda ise yalnızca birinin kafatasında insan şiddeti kanıtı olabilecek bir çatlak tespit edildi. Üçüncü bir araştırma da Tuna Vadisi'nde yer alan tarım öncesi yerleşimlerde yine dört yüz iskelet üzerinde yapıldı ve sadece on sekiz iskelette şiddet izi tespit edildi. dört yüz iskelette on sekiz kulağa az gibi gelebilir. Ama aslında bu oldukça yüksek bir orandır. Eğer gerçekten on sekizi şiddet sebebiyle öldüyse bu demektir ki Tuna Vadisi'ndeki ölümlerin yüzde dört nokta beşi insan şiddeti kaynaklıdır. Savaşlar ve cinayetleri de katarsak bugün dünya ortalaması yalnızca bir nokta beştir. on ikinci yüzyıl boyunca ölümlerin yalnızca yüzde beşi insan şiddetinden kaynaklanmıştır. Üstelik bu, tarihteki en geniş çaplı soykırımların ve en kanlı savaşların gerçekleştiği yüzyıldır. Eğer bu keşif gerçekse eski Tuna Vadisi yirminci yüzyıl kadar vahşi demektir. Tuna Vadisi'ndeki umut kırıcı keşifler, diğer yörelerdeki benzer derecede umut kırıcı bulgularla da desteklenmektedir. Sudan'da yer alan Jebel Sahaba'da elli dokuz iskeletin bulunduğu on iki bin yıllık bir mezarlık keşfedildi. Toplam iskeletlerin yüzde kırkına tekabül eden yirmi dört iskeletin yanında oklar ve mızrak uçları bulundu. Kadınlardan birinin iskeleti on iki ayrı yara izine sahipti. Bavyera'daki Ofnet mağarasında arkeologlar iki çukura atılmış, çoğu kadın ve çocuk, toplam otuz sekiz avcı toplayıcının kalıntılarını buldular. Çocuklar ve bebekler de dahil iskeletlerin yarısında insan eliyle yapılmış olduğu belli sopa ve bıçak izleri bulunuyordu. Yetişkin erkeklere ait birkaç iskelet de ağır şiddet izleri taşıyordu. Muhtemelen Ofnet'te bir avcı toplayıcı grubunun tamamı katledilmişti.
Hangisi eski avcı toplayıcıların dünyasını daha iyi özetler? İsrail ve Portekiz'deki şiddet izi olmayan iskeletler mi, yoksa Cebel Sahaba ve Ofnet'teki mezbahalar mı? Cevap hiçbiri. Avcı toplayıcılar nasıl çok değişik dinler ve toplumsal yapılar inşa ettilerse, muhtemelen aynı şekilde çok değişik seviyelerde şiddet uyguluyorlardı. Bazı bölgeler belli dönemlerde barış ve sükunet içinde yaşadıysa da son derece şiddetli çatışmalara sahne olanlar da olmuştu.